Robotları astık, şimdi tırası yukarıya çekeceğiz. Sonrası tamam. Ee, ışıklar da tamam, hazır. Monitörler geldi. Yani onlar da bağlanınca sahne kullanılmaya hazır olacak. Bir de genel temizlik yaptık mı burası hazır olacak.
Ahmet.
Abi.
Bu adamı nereden tanıyorsun?
Bu konuyu konuşmuştuk abi.
Bu herifi nereden tanıyorsun dedim.
Ya ben seni duyabiliyorum. Bağırmana gerek yok. Sakin ol. Arkadaşlar bir çay molası versenize ya.
Nereden tanıyorsun? Bu adamla ortaklığını derhal bitireceksin.
Sebep?
Dün gece Sevilay'ın evinde gördüm.
Tamam, ne var bunda?
Bu herifle ortaklığını bitireceksin.
Ya ben kararımı verdim. Geri dönmek falan istemiyorum.
Buranın finansörü benim. Eğer dediğimi yapmazsan beş kuruş para vermem.
Ya zaten para vermeyi sen teklif etmiştin. Vermiyorsan verme. Ben de o zaman hisseleri satarım.
Nereye satıyorsun? Satamazsın.
Tabii ki satarım.
Bana sormadan satamazsın. Kime satacaksın?
Haluk Bey. Böyle herif merif. Bu adam falan. Aldınız başınızı yürüyorsunuz da hitap şeklinizden hoşlanmıyorum, onu söyleyeyim. Özellikle de benim mekanımda olduğunuzu unutmayın.
Abi, abi.
Senin olayın ne? Senin mevzun ne? Sen ne istiyorsun? Senin hikayen ne? Neyin peşindesin?
Bence siz gidin buradan.
Benim peşindesin değil mi? He.
Uzatmayın. Bir tatsızlık çıkmadan gidin.
Koku alırım ben. Ben senin kokunu daha tanıdığım anda aldım. Sen anlat bana bakayım. Neyin peşindesin sen? Hikayen ne?
Zorlama beni.
Derdin ne? Söyle bana. Rahat ol, delikanlı gibi. Bak aramızda toplasam bir karış böyle yirmi santim falan mesafe var. Bak yüzüme, delikanlı gibi anlat bana. Nedir senin derdin?
Çok önemsiyorsun kendini değil mi? Ha? Tabii ya. Haluk Mertoğlu'sun ya sen.
Bana güzel güzel yüzüme bakıp hikayeni anlat. Tatsızlık çok büyüyecek yoksa bak söylüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni hiç korkutmuyorsun biliyor musun?
Beyler tamam artık.
Vallahi mı? Korkmuyorsan o zaman adam gibi bak gözümün içine söyle. Derdin ne?
Söyleyeyim o zaman. İyi dinle. Sevilay'a olan ilgimi saklayacak değilim. Sevilay'la ilgileniyorum ben.
Duydun mu? Uzak duracaksın.
Seni hiç ilgilendirmez.
Bal gibi de ilgilendirir. Eski karım, çocuğumun da anası. O yüzden uzak duracaksın. Yakarım canını. Ben yalanın kokusunu alırım. Sende bir yalan var. Ama bulacağım.
Nasıl istersen öyle düşün. Orası senin hayal gücüne kalmış. Ama şimdi çık git mekanımdan.
Duydun mu? Ben öğreneceğim oğlum. Öğreneceğim. Ben senin yalanını öğreneceğim. Sonra da hayat sana bir sıkıcı gelecek. Bir kararacak o hayatın var ya. O yüzden bak şimdiden uyarıyorum sakin sakin. Sevilay'dan uzak dur, bilir beni. Yakarım canını. Ortağınınmış mekan. Geri zekalı.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.